Merhaba arkadaşlar, üzücü haber. Yine bakın. Yani niye oluyor anlamadım. Video yüklediğim için mi? Anlamadım. Temizleyeceğim. Yine temizleyeceğim. Bakacağım.
Benden araba videosu çek.
Ya videodayım. Ya yani niye oluyor anlamıyorum. Yani
Ne yapayım?
Yani
Bana olmaz ki. Giyemiyor. Aa, bence de. Anne, saçımı biri toplasın. Anne, ama giydirmenin
Sil. Ya arkadaşlar ya çok üzülüyorum ya.
Neden o neye öldürüyor? Kitabına yok mu?
Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Kimse abone olmuyor da. Oldu herhalde, bakalım. Aa, attı. Attı beni. Niye attı beni? Arkadaşlar bunun size Casper bu tabletten varsa bana ne olur anlatın. Nasıl oluyor ben hiç bilmiyorum bundan. Şimdi videoyu kapatıyorum. Anneme götüreceğim. Bakalım o yapabilecek mi? Görüşürüz. Bay bay.
Anne, bana çok güzel bir yatak.